Venüs retrosu her sekiz senede bir gerçekleşir. Dolayısıyla sekiz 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 geriye gittiğimizde biz neyi deneyimledik? Bir gecede doların yükselişini. Kara çarşamba diye geçer. Şimdi önümüzde öyle bir kara çarşamba var.
O da mı Mart ayının içinde?
İki tutulmanın etkisi, iki de retro bizi oldukça sarsacak. İlk tutulma ayın on dördünde Başak Burcu'nda yirmi üç derecede gerçekleşecek. Başak'taki ay tutulmasının etkisi ve akabinde ayın sonunda gerçekleşecek olan güneş tutulması Koç burcundaki Koç yönetici gezegeni Mars olduğu için savaşkan bir burçtur ve otuz Mart'ta Neptün kolektif gezegenin Koç burcuna girmesiyle birlikte bizler faşizmin her yerde daha fazla ayak seslerini duyacağız. Suriye'ye bizim ayın sonunda harekata geçeceğimizi söyleyebilirim.
Venüs Retro'da kişisel hayatlarımızda neler yaşayacağız?
Paramızın hesabını bilmemiz gerekiyor. Bu aydan sonra öyle bir hızlı geçecek ki iki bin yirmi beş nasıl bittiğini anlayamayacağız.
Ay tutulması en çok hangi burçları etkileyecek?
Başak Burcu, Balık Burcu, İkizler ve Yay burçları gerçekten kadersel anlamda oldukça etkileneceklerdir. yirmi dokuz Mart'ta Güneş tutulması yaşanacak ve Koç burcunda savaşkan bir güneş tutulması. otuz Mart'ta da Neptün buraya geçiş yapıyor.